İyi akşamlar değerli izleyenler. Çanakkale Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Çanakkale'de 28 Şubat tarihinde Cumhuriyet Meydanı'nda CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tarafından düzenlenen miting öncesi meydana kurulan ekranlardan 17-25 Aralık soruşturmasına ait tepe görüntülerin yayınlanması üzerine Tertip Komitesi üyeleri hakkında açılan hareket davasının ilk duruşması yapıldı.
30 Mart yerel seçimleri öncesinde 28 Şubat tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Meydanı'ndaki mitingi yapıldı. Miting başlamadan önce meydana kurulan ekranlardan 17-25 Aralık soruşturması ile ilgili ortaya çıkan tapelerin görüntüleri yayınlandı. AK Parti Merkez İlçe Başkanı Adnan Öncü bunun üzerine 1 Mart tarihinde Tertip Komitesi üyeleri hakkında savcılığa suç duyurusunda bulundu. Savcının hazırladığı iddianame üzerine Çanakkale 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nde dönemin başbakanına hakaret davası açıldı. 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nde bugün görülmeye başlanan duruşmada yargılanan Tertip Komitesi üyelerine destek vermek için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan, Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekilleri Ali Sarıbaş ile Serdar Soydan ve Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, Cumhuriyet Halk Parti İl Başkanı Hamza Karagöz ve partiler katıldı. Duruşmada suçtan zarar görme ihtimali binaen müşteki Recep Tayyip Erdoğan'ın CMK'nın 237 ve 238. maddeleri uyarınca kamu davasına katılmasına, vekaletname uyarınca Ahmet Özel'in katılan vekil olarak dava ve duruşmalara kabulüne, sanıklar müdafilerine vekaletnamelerini ibraz etmeleri için gelen celseye kadar süre verilmesine, ATK Başkanlığı'na müzakere yazarak davaya konu tapelerin montaj olup olmadığı konusunda yapılmış bir inceleme ve düzenlenmiş bir rapor bulunup bulunmadığının sorulmasına, rapor mevcut ise bir örneğinin gönderilmesinin istenmesine karar verildi. Dava 26 Aralık 2014 günü saat 14.50'ye ertelendi. Duruşma çıkışında adliye önünde partilerle birlikte basın karşısına geçen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan, genel merkez olarak yaptıkları miting dolayısıyla Çanakkale'deki parti yönetim kurulu üyelerine ceza davası açıldığını hatırlattı.
Bugün 30 Mart yerel seçimleri sürecinde Çanakkale'de yaptığımız, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi olarak yaptığımız miting nedeniyle buradaki yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza ceza davası açılmış idi. O davanın duruşması için Milletvekili arkadaşlarımızla birlikte geldik, duruşmayı izledik, duruşmaya katıldık. Öncelikle duruşma ertelendi Aralık ayına. Bu bilgiyi paylaşayım. Tabii bu dava Türk hukuk tarihinde, Türk yargı tarihinde ibretle hatırlanacak bir dava. Türkiye'de içinde bulunduğumuz dönemde çalmanın serbest, çaldırmamanın suç olduğu bir döneme girdik. Çalmanın serbest, çalanı söylemenin yasak olduğu bir döneme girdik. Hırsızlığın serbest, hırsızlığa karşı koymanın suç sayıldığı bir döneme girdik. 17 ve 25 Aralık yolsuzluk soruşturmaları sürecinde devletin en tepesinde bakanlardan başbakana kadar çocuklarıyla, şürekasıyla, suç ortaklarıyla telefon konuşmalarında hırsızlığın belgesi suçüstü ortaya çıkmış iken bunların üzerine gitmek yerine bağımsız olması gereken yargıyı ortadan kaldırıp bağımlı bir yargı yaratarak bunları örtbas edip açıklayanların üstüne gittikleri bir düzen yarattılar. Bugünkü görüşülen dava böyle bir davadır.
Miting alanında gösterilen tapelerin bilirkişi raporuyla gerçek olduğunu saptandığına dikkat çeken Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Tezcan, tapelerin gerçekliği bilirkişi raporuyla belirlendi dedi.
Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan 17 Aralık ve 25 Aralık soruşturması sırasında çocuklarıyla yaptığı konuşmalarda paraların nasıl saklanacağı talimatını vermiştir. Bu tapelerin ve o süreçte ortaya çıkan tapelerin tamamının gerçek olduğu, 2500'ün üzerindeki tapenin gerçek kayıtlar olduğu dün basına düşen haberlerde de görülmüştür. Resmi bilirkişi raporlarıyla saptanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki soruşturma dosyasında, meclis soruşturma dosyasında bu tapelerin tamamının gerçek olduğuna ilişkin bilirkişi raporlarının olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ortada yolsuzluğun olduğunu açıkça gösteren bilirkişi raporları olmasına rağmen burada düzenlenen, Çanakkale'de bugün görülen davada düzenlenen iddianamede montaj kayıtların yayınlandığı gibi bir ifadeyle suç yaratılmak istenmiştir. Hodri meydan. Nereye inceletirlerse inceletsinler, başından beri söylediğimiz şeyin arkasındayız. Bu konuşma kayıtlarının hiçbir yeri montaj değildir.
Konuşmaların tamamı gerçektir ve suçüstü yakalanmışlardır. En son 17 Aralık ve 25 Aralık soruşturma dosyalarında bunun gerçek olduğuna dair bilirkişi raporu olduğu da açıkça ortaya çıkmıştır.
Tüm yaşananların ardından iki tip savcı türüyle karşı karşıya olduklarını söyleyen Tezcan şöyle devam etti.
Bütün bunlara rağmen ortada iki tip savcı türüyle karşı karşıyayız. Birisi 17 ve 25 Aralık soruşturmalarında açıkça suç delilleri ortada olmasına rağmen bu suç delillerini ortadan kaldırıp soruşturmayı kapatma çabası altındaki Ekrem Aydıner gibi savcılar, takipsizlik kararı veren, başbakanı, bakanları, hükümeti suç işleseler bile koruma heves ve telaşı içerisinde olan savcılar, onların suç ortaklarını korumak ve bu kadar ayan beyan deliller karşısında takipsizlik kararı vererek ikballerini buna bağlayan, iktidar gücüne bağlayan bağımsız olma, savcı olma niteliğini yitirmiş kişiler. Bir başka buna benzer savcı tipi daha ortaya çıkmıştır. Buna karşı bu yolsuzlukları tamamen demokratik hukuk kuralları içerisinde açıklayan, hırsızlıkların ve yolsuzlukların üzerine gidenler hakkında ortada kamu davası açmasını gerektirecek hiçbir haklı sebep yokken dava açıp vatandaşları bu işin üzerine gidecekleri ürkütmeye, korkutmaya çalışan, bir korku toplumu yaratmaya çalışan, hukuku iktidarın sopası gibi kullanmaya çalışan savcı tipi ve bu Çanakkale'deki iddianameyi düzenleyen savcı tipi de böyle bir savcı tipidir. Bu iki savcı tipi de aslında birbirinin aynısıdır. Bu iki savcı tipi de iktidara kul olmuş, görevini farkında olmayan, iktidardan ikbal ve gelecek bekleyen savcı tipidir. Ve unutulmasın ki Türkiye'nin geleceğinde bu anlayışa yer yoktur. Yargının bağımsız olduğu, yolsuzluk ve hırsızlıkların olmadığı, her şeyin hukuk devleti sınırları içerisinde tartışılabildiği ve bütün yolsuzlukların ortaya çıkarıldığı bir düzeni kurmaktır hedefimiz. Bu noktada arkadaşlarımız Çanakkale'de bu mücadeleyi cesaretle vermiş arkadaşlarımızdır.
Türkiye'nin her yerinde bu mitingleri yaptıklarını ve bu mitinglerde tapeleri gösterdiklerini anlatan Tezcan, bu konuda tereddüt ettiğimiz ve korktuğumuz bir şey yoktur dedi.
Türkiye'nin her yerinde bu mitingleri yaptık ve bu mitinglerde Türkiye'nin her yerinde bu yayınları yaptık.
Hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi il ve ilçe örgütlerini bu davalarla yıldıracağını sanmasın. Hiç kimse bölgelerdeki yerel Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerini hedef tahtasına koymaya kalkmasın. Biz Türkiye'nin her yerinde bu yolsuzlukları açıklamayı iş edindik. Gelsinler, bir hesap soracaklarsa genel merkezden sorsunlar. Bizim bu konuda tereddüt ettiğimiz ve korktuğumuz bir şey yoktur. Biz asıl hesap sorması gereken makamız ve inanıyoruz ki millet yolsuzluk yapanlardan ve o yolsuzluğu koruyan, kollayanlardan önümüzdeki süreçte cesaretle hesap soracaktır. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Biga İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde öğrenim gören karşıt görüşlü öğrencilerin omuz atma bahanesiyle tutuştuğu kavga sonrası karşıt görüşlülerden bir öğrenci ağır şekilde yaralandı. Ülkü Ocakları üyesi grup ise kavga sonrası çıkarıldıkları mahkemece tutuklanan 3 arkadaşını Çanakkale E tipi cezaevinde yürüyüp kapıda Türk bayrağı ve sloganlarla karşıladı.
Çanakkale'de gerginliğe yol açan olay önceki gün akşam saatlerinde Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin Biga ilçesindeki Ağköy kampüsü karşısında bulunan Ağköy'de meydana geldi. Biga İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde öğrenim gören karşıt görüşlü öğrenciler akşam saatlerinde Ağköy içinde omuz atma bahanesiyle kavga etti. Karşıt görüşlü olduğu ileri sürülen Muşlu Selahattin Öztekin ve arkadaşı Erzincanlı Volkan Tan, ülkücü olduğu ileri sürülen Mehdi Karakuş, Cihan Atabey, Efe Duran'ın karıştığı kavgada Selahattin Öztekin kafasına aldığı yumruk darbeleri sonrası ağır şekilde yaralandı. Sevk edildiği Çanakkale Devlet Hastanesi'nde yapılan ilk müdahale sonrası dün İstanbul'a sevk edildi. Ağköy'deki kavganın duyulması üzerine her iki karşıt görüşten çok sayıda öğrenci önceki akşam Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Ağköy kampüsü içinde toplanmaya başladı. Kampüs içinde tırmanan gerginliğin büyük bir kavgaya dönüşmesi ise kısa sürede olay yerine intikal eden jandarma ekipleri önledi. Jandarma bir yandan da Ağköy içinde yaşanan kavgaya karışan öğrencileri belirledi. Gözaltına alınan öğrencilerden Mehdi Karakuş, Cihan Atabey ve Ege Duran bu akşam saatlerinde savcının tutuklama istemiyle sevk edildiği nöbetçi mahkemede tutuklandı. Ülkü Ocakları Çanakkale Şubesi üyesi 50 kişilik öğrenci arkadaşlarının tutuklandığını ve Çanakkale E tipi kapalı cezaevine getirildiğini öğrenince saat 23 sıralarında İnönü Caddesi'ndeki Ülkü Ocakları Şubesi önünden E tipi kapalı cezaevi önüne sloganlar atarak yürümeye başladı. Polis cezaevi önüne yürüyen gruba eşlik etti. Grubun yürüdüğü güzergahta araç trafiği polis tarafından kısa bir süreliğine kesildi. Cezaevi kapısında gelip büyük bir Türk bayrağı açan ülkücüler tutuklanan arkadaşlarını beklemeye koyuldu. Bu sırada katil PKK, işbirlikçi AKP, İmralı basılsın, APO asılsın, silahlar çekilsin, savaş başlasın. Biz Alparslan Türkeş'in askeriyiz. Ne mutlu Türk'üm diyene sloganlarıyla öfkelerini ifade eden ülkücüler, olay yerine gelen Çanakkale Emniyet Müdürü Yılmaz Özden tarafından sakinleştirildi. Özden, grup üyeleriyle bir görüşme yaparak kenara çekilip cezaevi kapısının önünü açmalarını istedi.
Bunun üzerine kenara çekilerek slogan atmaya devam eden ülkücüler, bir süre sonra iki jandarma arabasıyla Biga'dan getirilen arkadaşlarını ise Biga'dan gelenler Yiğit Bozkurtlar sloganıyla karşılayıp cezaevi önünden ayrıldı.
Katil PKK, işbirlikçi AKP. Asılsın, İmralı basılsın, APO'cu asılsın, silahlar çekilsin, savaş başlasın. Silahlar çekilsin, savaş başlasın. Askerleriyiz, biz, biz, biz. Alparslan Türkeş'in askerleriyiz. Biz, biz, biz. Alparslan Türkeş'in askerleriyiz. Emniyet uyuyor, PKK'lı azıyor. Emniyet uyuyor, PKK'lı azıyor. Emniyet uyuyor, PKK'lı azıyor. Emniyet uyuyor, PKK'lı azıyor.
Burada gördüğünüz bütün arkadaşlar o PKK'larla mücadele edip
Devletin askeri polisi biziz. Devletin askeri polisi biziz.
yok öyle.
Devletin askeri polisi biziz. Devletin askeri polisi biziz.
Burada gördüğünüz bütün arkadaşlar doğuda o PKK ile mücadele eden kahraman arkadaşlar.
Biz de batıda ediyoruz. Size rağmen ediyoruz.
Yaptığınızın çok uygun olduğunu düşünmüyorum.
Fakülteyi dün 150 tane PKK'lı bastı. Neredeydi polis? Neredeydi asker?
Fakülte bizim sorumluluğumuzda değil.
Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok.
Çarşıda niye almıyorlar o zaman?
Gerek yok.
Her gün çarşıda bunlar geziyor Biga'da.
Gerek yok. Mensuplarımız var.
Ben rica ediyorum grubu cezaevinin önünden şu yan tarafa almanı rica ediyorum. Lütfen.
Müdürüm gelsin arkadaşlarımız.
Al.
Zaten alacağız.
Hayır. Tamam. Oraya alın. Lütfen.
Arkadaşlarımız gelsin müdürüm.
Zorluk çıkarma.
Müdürüm zorlukla alakası yok. Biz arkadaşlarımızı karşılayacağız zaten. Gelecek yerleri belli.
Tamam gelecek ama araba buraya girmesi lazım kapıya.
Burada sıkıntı yok. Tamam girecek zaten müdürüm.
Yana alın. Ondan sonra yine burada ben durduracağım arabayı.
Girecek. Müdürüm girecek zaten.
Bak.
Araba gelsin. Gelsin zaten arkadaşlar yolu açacak.
Bak bir şey söyleyeyim. Kapıyı al.
Açılacak zaten. Açılacak. Arabanın geldiği
Tamam. Şuraya şöyle şuraya gelin.
Biz de gelelim hadi. Açacağız müdürüm.
Yola gel buraya doğru.
Sen geçsene. Sen geç arkaya.
Çekil. Çekil.
Bir açılın.
Geri çek.
Siz de durun.
Bu bir ayıptır.
Aynı yerine geç. Aynı yerine geç.
Biz kimseye hesap
Biz kimseye
Çanakkale Halk Sağlığı Müdürlüğü ekipleri kafe ve restoranlarda sigara denetimi yaptı. Denetimlerde herhangi bir ihlale rastlanmazken iş yeri sahiplerine bilgilendirme yapıldı.
Çanakkale Halk Sağlığı Müdürlüğü ekipleri kafe ve restoranlarda sigara denetimi yaptı. Denetimlerde herhangi bir ihlale rastlanmazken iş yeri sahiplerine bilgilendirme yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde İstanbul'da bir kafede sigara içen gençlere tepki göstermesinin ardından sigara denetimleri sıklaştırıldı. Çanakkale Halk Sağlığı Müdürlüğü ekipleri kordon boyundaki kafe ve restoranlarda sigara denetimi yaptı. Polis ve zabıta ekiplerinin de katıldığı denetimlerde işyerlerinin kapalı alanlarında sigara içilmediği, sigara içen müşterilerin ise kafelerin ön tarafında sigara içilebilir şekilde oluşturulan %50'si açık bahçe bölümünde oturdukları tespit edildi. Halk Sağlığı Müdürü Doktor Burhan Kütük, ekiplerin rutin olarak denetimlerini sürdürdüğünü söyledi.
Tütün mamulleriyle ilgili kanun çerçevesinde denetim ekiplerimiz Çanakkale ilinde, merkez ilçe ve diğer ilçelerde rutin denetimlerini yerine getiriyor. Bu anlamda tüm denetim ekiplerine teşekkür ediyoruz. Ve bu konuda da kanun çerçevesinde bu kanuna riayet eden vatandaşlarımıza da buradan teşekkürleri bir borç biliyoruz Halk Sağlığı Müdürlüğü olarak. Bu denetim ekiplerini Halk Sağlığı Müdürlüğü'nün koordinasyonunda elektronik ortamda merkeze sisteme ulaştırılacak şekilde ve belediye ekipleri, emniyet güçlerinin gerekli destekleriyle paydaş kurum ve kuruluşlarla bu denetim faaliyetlerini yerine getiriyoruz arkadaşlar. İlk defa işletmeye açılan işletme diyelim. İlk önce bir uyarı alıyor. Gerekli tedbirleri alması konusunda uyarılıyor. Daha sonra ihbar ya da Rutin kontrollerde bu kurallara uyup uymadığı tekrar değerlendiriliyor. Yine elektronik ortamda bu kayıtlar yapılıyor artık. Sağlık Bakanlığımız bu konuda tablet uygulamasına geçti. Bu tabletlerle bu ihlal varsa tespit ediliyor ve merkeze iletiliyor ve gerekli cezai müeyyideler uygulanıyor. Bu şekilde yapılmakta tütün denetimleri.
İl Halk Sağlığı Müdürlüğü yetkilileri 2013 yılında toplam 26.826 işletmenin denetlendiğini, 99 işletmeye 153.510 TL, 110 kişiye de 9.680 TL idari para cezası kesildiğini açıkladı. 2014 yılının ilk 6 ayında ise 13.736 işletmenin denetlendiği, 32 işletmeye 63.890 TL, 28 kişiye de 2.548 TL idari para cezası kesildiği bildirildi.
Türk Eğitim Sen Çanakkale Şube Başkanı Resul Demirtaş, Çanakkale'de 60'tan fazla okul müdürünün görev yerlerinin değiştirilmesine ilişkin basın açıklaması düzenledi.
Türk Eğitim Sen Çanakkale Şube Başkanı Resul Demirbaş, Çanakkale'de 60'tan fazla okul müdürünün görev yerlerinin değiştirilmesine ilişkin basın açıklaması düzenledi.
Yapılan okullar var. Aynı.
Milli Eğitim Bakanlığı'na yönelik sert açıklamalarda bulunan Demirbaş, 4 yılını dolduran mevcut okul müdürlerini ilgilendiren atama usulünü eleştirdi. Çok sert cümlelerle eleştiri oklarını Milli Eğitim Bakanlığı'na çeviren Demirbaş'ın eleştirileri arasında yer alan bir başka cümle ise bugüne kadar bir gün bile idarecilik tecrübesi olmayan İl Milli Eğitim Müdürü Zülküf Memiş sayesinde Çanakkale eğitim çalışanları kaosun en karasını yaşamaktadır dedi.
Eğitim kurumlarında büyük bir kaos yaşanıyor. Bugüne kadar bir gün bile idarecilik tecrübesi olmayan İl Milli Eğitim Müdürü Zülküf Memiş sayesinde Çanakkale eğitim çalışanları kaosun en karasını yaşamaktadır. Çanakkale'de bulunan eğitim kurumlarına yönetici olacakları seçerken İl Milli Eğitim Müdürü kendine biat etmeyenlere hayat hakkı tanımayacağını, kendisinin belirttiği okullar dışında okullarda yöneticilik talep edenleri görevlendirme yapmayacağını, yapar ise 2 ay, 3 ay sonra görevden alacağını söyleyerek tehdit etmektedir. Bu zihniyetin kanun, kural, ahlak gibi normları da hiçe sayarak eğitimin üstüne bir karabasan gibi çökmüş durumdadır. MEB çıkardığı bu kanundan sonra yaşananlar akıl ve vicdan sahibi herkesi isyan edecek noktaya ulaşmıştır.
Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan Kent Konseyi Yürütme Kurulu'na iade ziyarette bulundu.
Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, geçtiğimiz günlerde genel kurulunu yapan Çanakkale Kent Konseyi Yönetim Kurulu'nu ziyaret etti. Ziyarette Çanakkale Belediye Başkan Yardımcısı Rebiye Ünüvar, Kent Konseyi Başkanı Saim Yavuz ve Yönetim Kurulu üyeleri de hazır bulundu.
Değil mi? Vallahi doğru, haklısın.
Gel canım.
Ben seni unuttum ya.
Hep bayanlar bir yere dizildik dizildik.
Evet.
Ama iyi Celil'i aldım.
Başkan Gökhan ziyarette yaptığı konuşmada kent konseyleri kentte yaşayan gönüllü insanların bir yol haritası çizeceği ve katkıda bulunacağı ortamlardır dedi.
Siyasetle veya başkanla, yer belediye başkanıyla bir ilintisi olmadığı, tamamen bu kentte yaşayan gönüllü insanların gönüllülük hizmeti vermek üzere ve kentin sorunlarıyla ilgili olsun, demokratikleşmeyle ilgili projeler üretebileceği, efendim, yol haritaları çizebileceği ve katkıda bulunacağı bir ortam kent konseyi. Adı üstünde kentle ilgili konseyde bir ayrım yok. Kentin tamamını ilgilendiren bir konu. Dolayısıyla bugüne kadar hep yan gözle bakılmış, umursanmamış bir kurumun önemini kavramış oldu herkes. Şimdi bundan böyle o ilgiyi, seçimlerde gösterilen ilgiyi seçimlerden sonra da o katılanların tamamından bekliyoruz. Yani seçimden seçime değil, şimdi gönüllü olarak buraya gelsinler, proje getirsinler, çalışma grupları kursunlar, görüş bildirsinler. Ne istiyorlarsa Kent Konseyi onlara bu hizmeti verecektir.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Kent Konseyi Başkanı Saim Yavuz ise seçimlerde kendilerine verdiği destekten dolayı Başkan Gökhan'a teşekkür etti.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem seçim sürecinde göstermiş olduğunuz yakınlık, destek, yanlış anlaşılmasın destek derken Kent Konseyi'nin çalışmalarına ve aktivitelerine göstermiş olduğunuz destek, yoksa herhangi bir şekilde başka türlü bir destek anlaşılmasın, yanlış olmasın.
Ziyaret karşılıklı sohbet ile devam etti.
Çanakkale Belediyesi Barbaros ve Troya Sosyal Yaşam Evleri Yaşlıdan Yaşlıya Destek Grubu için konser programı düzenledi.
Grup Berceste tarafından sahnelenen Türk Sanat Müziği performansı ile Yaşlıdan Yaşlıya Destek Grubu müzik dolu eğlenceli bir gün geçirdi. Önemli günlerde ve aylık etkinlikler kapsamında düzenlenen eğitim, kültür ve sanat etkinlikleriyle Yaşlıdan Yaşlıya Destek Grubu motivasyon ve moral kazanarak sosyal yaşam evlerindeki faaliyetlerine devam ediyor.
Yaz boyunca haftada bir gün toplanarak barışı tartışan ve ördükleri beyaz dantel örgü ile savaş istemediklerini vurgulayan barış kadınları kendi faaliyetlerini sürdürürken kentteki diğer etkinlikleri de yakından takip ediyor.
Yaz boyunca haftada bir gün toplanarak barışı tartışan ve ördükleri beyaz dantel örtü ile savaş istemediklerini vurgulayan barış kadınları kendi faaliyetlerini sürdürürken kentteki diğer etkinlikleri de yakından takip ediyor.
27 Eylül 2 Kasım 2014 tarihleri arasında devam eden 4. Uluslararası Çanakkale Bienalini gezen bayanlar, savaşı ve barışı uluslararası sanatçıların gözünden yorumladı. Kadından Kadına Destek Grubu, Yaşlıdan Yaşlıya Destek Grubu gibi çeşitli grupları bünyesinde barındıran Çanakkale Belediyesi Sosyal Yaşam Evleri, düzenlenen bilgilendirme toplantıları, konserler, gezi programları gibi etkinlikleriyle yeni sezonda da aktif bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor.
Ünlü caz sanatçısı Senem Diyici Çanakkale'lerle buluştuğu konsere çok sayıda kişi katıldı.
Müzik yaşamını Fransa'da sürdüren caz sanatçısı Senem Diyici, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Süleyman Demirel Konferans Salonu'nda bir konser verdi. Mavi Yol Quarter Çanakkale Buluşması isimli verilen konsere ilgi yoğun oldu. Yaklaşık 2 saat süren konser salondan büyük alkış aldı. Seslendirdiği parçalara zaman zaman salondakileri de dahil eden ünlü sanatçı, Türk sanat müziği, Türk halk müziği ile cazı birleştiren çalışmalarından oluşturduğu repertuarını Çanakkale'lere müzik ziyafeti olarak yansıttı. Şimdiye kadar dünyanın birçok ülkesinde çok sayıda konser veren ünlü sanatçıya trompette Can Ömer Uygun, davulda Saygun Arpalı, gitarda ise Şinasi Celayiroğlu eşlik etti.
Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, Dünya Çocuk Hakları Günü olması dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı.
Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, Dünya Çocuk Hakları Günü olması dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı. Başkan Gökhan mesajında şu cümlelere yer verdi. Şiirin büyük ustası Nazım Hikmet şöyle demiş dizelerinde. Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne, allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Çocukların çocuk olmasına izin vermezsek eğer, toz pembe dünyalarına karalar çalarsak, küçük omuzlarına yaşamın acımasız yükünü bindirirsek, bu yük altında ezilen sadece onlar olmaz. Bırakalım çocuk sadece çocukluğunu yaşasın. Çizgilerden taşırsın resmini, susturmayalım. Bağırsın sesi yettiği kadar ve yetmediği yerde destekleyelim. Ket vurmayalım, içinden fışkıran yaratıcılığa. Çünkü onlar hiçbir adımını kötülük düşünerek atmaz. Art niyet taşımaz, aramaz. Dünya üzerinde onun masumiyeti, doğallığı, dobralığı ve yaratıcılığıyla başka hiçbir şey yarışamaz. Mutlu çocuk, mutlu gelecek demektir. Bu yüzden onlara sahip çıkmalı ve hepimiz biraz çocuk kalmalıyız. Tüm çocukların Dünya Çocuk Hakları Günü'nü kutluyor, hepsini sevgiyle kucaklıyorum.
Çanakkale Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik değerli izleyenler. Yarın akşam saatlerimiz 19.30'u gösterdiğinde yaşamın içinden haberlerle tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.